Herkese merhaba. Bugün fıstık ezmesi yapacağım. Kahvaltılık. Şu kabuklarını çıkarmak istiyorum. Yani isteyen çıkartabilir, isteyen çıkartmaz. Ama ben çıkartılmış halini seviyorum. Kağıt peçeteyi kullanarak şöyle biraz mıncıklayıp sonra da ayıklama yöntemi. Direktman şu kavanozun içerisine en güzel yöntem. Bu şimdi bayağı uzun süren bir iş. Bundan sonrası artık blender'a kaldı. Blender'la öğüteceğim. Şimdi blender'ı buraya koyduktan sonra elinizde şöyle bir üstüne koyarsanız ilk etapta bu aşamadan sonra biraz daha geniş bir kaba ihtiyacımız var. İlk etapta onu öbür türlü yapsaydık her tarafı fıstık içinde bırakırdık. Bunu buradan şunun içine aktaracağım. Bunu da bir buradan sökelim. Elimizde basarız masarız, bir sakatlığa sebep vermeyelim. Bakın görüyorsunuz, içerisi şey gibi, krema gibi. Yabancılar buna butter diyorlar. Yani bu nedir? Peanut butter. Neyinkini yaparlarsa işte onun tereyağısı anlamına gelen bir isim veriyorlar.
Tam istediğim gibi oldu. Bu kadar yeter. Onu şimdi bir kabın içine almalıyım. Gayet yağlı ve bulaşık bir hale geldi. Susama göre daha az yağlı bir <clears throat> madde olduğu için bu fıstık tahin gibi olmadı. Susamı çekseydik şimdi tahin elde etmiştik. Bu onun <clears throat> kreması. Evet. Şimdi bunun tatlandırmasını yapacağım. Üstüne bal dökebiliriz. Ama ben bu seferlik başka bir şey dökeceğim. Yani bu biraz da zevk meselesi. Bu kuşburnu marmelatı. Kendi yaptığım değil. Bunu bu sefer satın aldım. Kendim de yapıyorum ama bu sezonkileri bitirdik. Az yapmışık. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.